Hzİbrahim yıllarca dua etti. Bir evlat istedi, hem de çok istedi. Ve sonunda Allah ona Hzİsmail'i verdi. Peki sonra ne oldu? Kalbine yerleşen en kıymetli şeyi Rabbine teslim etmesi istendi. Yani en çok istediğiyle imtihan edildi. Ve bu sınavı hem baba hem evlat tam bir teslimiyetle geçti. Allah da bu teslimiyeti öyle yüceltti ki kıyamete kadar ümmete bir hakikat dersi oldu. Çünkü nefis hata eder, kalp bağlanır ve insan çoğu zaman gerçekten sevdiği şeyi Allah için feda edemez. İşte kurban bu noktada bir hatırlatmadır. Feda edemediklerinin yerine kurban sunarsın. Allah'a yaklaşmak için nefsin tutkularını sembolik olarak teslim edersin. Kurban sadece bir hayvan kesmek değil, nefsin tutkuyla bağlandığını fark etmek ve arınma niyetidir. Bir iç yüzleşme, bir nefs muhasebesidir. Kurban, yıl boyunca tutkuyla sarıldığın ama Allah için bırakamadığın, feda edemediğin şeylerin temsili bir telafisidir. Ama asıl güzellik, gerçekten vazgeçemediğin bir şeyi Allah'ın rızası için bırakabildiğin andır. İşte o zaman sadece bir kurban değil, nefsini feda etmiş olursun. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça asla iyiliğe ulaşamazsınız. Ali İmran 92. Çünkü asıl yakınlık elindekini değil, kalbindekini verebildiğin zaman başlar.